Evet arkadaşlar, hepinize sağlık, huzur ve mutluluk dolu çok güzel bir gün diliyorum. Bugün sizlere anten kablosuna F konnektör nasıl bağlanır, bağlarken nelere dikkat etmemiz gerekir? Bu konuyla alakalı bir video çekiyoruz. Umarım sizler için faydalı oluruz. İşleme başlamadan önce anten kablosunun bir yapısı hakkında size bir bilgi vereyim. Anten kablosu dış tarafında plastik izolasyon, onun altında çok telli iletken, çok telli iletkenin altında alüminyum folyo, alüminyum folyonun altında köpük izolasyon, köpük izolasyonun ortasından geçen bakır iletkenden oluşmaktadır. Anten kablomuzu tanıdıktan sonra hemen F konnektörü bağlama işlemine geçebiliriz. Öncelikle bir pense yardımıyla kablomuzun uç tarafını düzeltiyoruz ve daha sonra bir falçata, maket bıçağı veya herhangi bir bıçakla anten kablomuzun plastik izolasyonunda fazla derine indirmeden bir çizik atıyoruz. Çünkü eğer derine indirdiğimiz vakit alttaki çok telli iletkeni kesme durumu olabilir. Evet, çok telli iletkenleri bir araya toplamamız gerekiyor. Çünkü F konnektörü sıktığımız zaman bunlar ayrı ayrı olursa F konnektörün içindeki olan yivler bu kabloları koparabilmekte ve dolayısıyla temassızlıktan nedeniyle iletim sağlanamaktadır. Daha sonra tekrar köpüklü izolasyonu yine maket yardımıyla çizik atıyoruz ve içindeki bakır iletkenden ayırıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken husus, şu ince telli iletkenin herhangi bir tanesinin bile ortadan geçen bakır iletkene temas etmemesi gerekiyor. Çünkü eğer temas ederse televizyonunuzda LNB aşırı yüklendi veya standby ışığının yanıp sönmesine neden olur. Bu da sizin yayınları alamamanıza neden olacaktır. Hemen şimdi F konnektörü anten kablosuna saat yönünde büküyoruz. Saat yönünde bükerken içindeki köpük izolasyonun F konnektörün içinde aynı seviyede olacak şekilde bükmeye devam ediyoruz. Büktükten sonra tekrar içindeki o ince iletkenlerin ortadaki bakır tele temas etmemesini dikkat etmemiz gerekiyor. Daha sonra bir pense yardımıyla şu bakır iletkeni F konnektörden yaklaşık göz ayarı 1 veya 2 milim dışarıda olacak şekilde kesiyoruz. Daha sonra F konnektörünü kablodan ayrılmaması için bir bant yardımıyla F konnektörü kabloya sabitliyoruz.
Evet, işlem bu kadara. Oldukça basit görünüyor fakat dikkat edilecek birkaç tane husus var. Onları da size anlatabildiysek ne mutlu bize. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler dilerim.